Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün ne video çekiyorum arkadaşlar, hemen söylüyorum. Biliyorsunuz ki bugün anneler günü ama siz bu videoyu izlediğinizde anneler günü geçmiş olacak. Şimdiden tüm annelerin anneler günü kutlu olsun arkadaşlar.
Ben de kutlarım.
Annemin de anneler günü kutlu olsun tabii ki de.
Ay, teşekkür ederim.
Ben de kutluyorum annemi.
Ve
Canlarım benim, siz benim en büyük hediyemsiniz.
Ve ben de arkadaşlar onun için anneme gül buketleri aldım. on iki tane gül var. dört tane de böyle papatya gibi bir şey var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben kulaklığımı çaldırmıştım.
Ben...
Babam bana kıyamadı. Kulaklığını verdi. Teşekkür ediyorum.
Evet, formasını da aldı arkadaşlar, söz verdiği gibi.
Ne alaka o?
Annem biliyorsunuz ki çok vakti olmadığı için güllerine bakamıyor. Ben de dedim ki
<laughs>
Nasıl oğlum?
gülleri kurumasın dedim.
Hayır, şöyle, şöyle bir şey var.
Annem sanki yurt dışına seyahat ediyor hep.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
Ne alaka?
Aslında ben gülleri çok seviyorum. Ali abinize çocuklar özel günlerde güller alıyor.
Ama hep kurutuyor. Şey.
Ama gül kuruduğu için ben bunu çok istiyordum. Ve çocuklarım da anneler günü hediyesi olarak evet bunu almışlar.
Bu anneler günü özel şey zaten.
İkisine de çok teşekkür ederim. Şimdi Kuzey bunu yapacak. Ben de onu izleyeceğim yanında.
Evet.
Kaç parça Kuzey?
Ben hemen açmak istiyorum. on iki tane gül var baba, dört tane de papatya gibi bir şey var
on iki.
Kaç parça diyorum, Lego parçaları kaç?
işte.
dokuz yüz.
Hayır.
Sekiz.
Burada sekiz yüz yirmi iki P C S yazıyor.
O zaman başlıyor muyuz?
Başlayalım.
Başlıyoruz. Evet, annem açıyor. Ben açamadım arkadaşlar.
Ben de açabilirsem açtım.
Tamam. Şimdi burada yine dördüncü parçamız. Aa, kolaymış bu.
Ay çok güzel ya. Ben bunu çok istiyordum.
Bu birinci parçamız.
Bak benim dediğim gibi parçalar büyük.
Ben bunu üzerime alayım.
Şanslısınız. Hızlı biter.
Bu ikinci parçamız. Bu altıncı parçamız.
beş adet mi? Evet.
Bu beşinci parçamız.
altı parça.
Ama hepsi büyük Meral, farkında mısın?
Bu da üçüncü parçamız.
Evet. Biz bunu hemen bitiririz ya.
Ve içinden de bir kılavuz çıktı.
Bu arada da arkadaşlar e, bu vazoya koyulacak. Bunlar da nasıl yapılacağını gösteriyor.
Aa.
bir, iki, üç. bir, aç bakalım biri.
Aa,
Şimdi açıyoruz biri ilk önce.
hepsi farklı.
Evet.
İlk önce, ay çiçeğim böyle duracak.
Anne hayır, dur bekle. Şu üçünden birini seç. Hangisini istiyorsun?
Aha, şunu istiyorum.
Bence bu daha güzel.
Hayır Ali, şu güzel değil mi? Şu açık gül. Bunlar kapalı.
Bence bu daha güzel.
Yok onlar kapalı, bence bu.
Tamam, Kuzey'in zevkine bırak. O sana hediye yapıyor.
Hangisi?
Hadi biriyle başlayın hadi.
Tamam, bununla başlayalım. İkinciyi bununla yapalım.
Tamam.
Üçüncüyü bununla yapalım.
Tamam.
Öyle yapalım.
Başlıyor musunuz?
Ya süre koyma bize.
Hayır baba dur, bekle dur. Aynen baba ya, stres oluyor.
Hayır hayır. Merak ettim. Kaç saatte bitireceksiniz?
Bir şey YouTube'a yükleyebiliriz.
Şunu da açalım mı aşkım?
Başlatıyorum.
Tamam. Başla.
Süreniz başladı.
Bu ne diyor?
Meralciğim, hediyeni beğeniyor musun şu an?
Efendim canım. Şu anda o kadar mutluyum ki anlatamam. Ya bunlar bana bir şey almasa da önemli. Onların annem deyip...
Önemli. Önemli değil.
<laughs> Pardon.
Demek ki önemliymiş.
Bunlar... <laughs> Hayır. Bunların bana bir şey almasa da hiç önemi yok. Onların bana gelip anneciğim deyip sarılması yeterli.
Ama çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi?
Gerçekten çok güzel ya. Şimdi şunları vereyim oğluma.
Kuzeyciğim, kaç saatte bitecek?
Bir saniye anne.
Bak bakayım buraya.
Vallahi baba bilmiyorum ki. Vallahi bence tahminen ben kısa sürede bitiririm.
Ama benim için paha biçilmez bir hediye.
Çünkü güller soluyor.
Gerçekten.
<laughs>
Güller soluyor. Ali diyor ki sana gül almak istiyorum fakat gül soluyor diyor. Ya güllere ben çok...
Aşkım gülü bir gün, seni her gün. Gülü soluncaya, seni ölünceye kadar.
Ne?
Severim.
Uy.
Canım. Onları diyor ona geçireceksin. Şöyle, hayır bak şöyle yapacak.
Evet yine başladık.
Şöyle şöyle biliyorum da.
Siz bunu üç günde <laughs> bitiremezsiniz.
Ay.
Taktım.
Çıkıyor gül.
Aa, gülün portresi çıktı gibi.
Şunlar bence gülün sapı. Dikenleri var mı acaba?
Kaç parça var? Kaç, kaç paket var?
Altı.
Oo. Ve anneciğim ilk gülün oldu.
İlk gülümüz oldu. Ay çok güzel. Aa.
Şimdi bundan bir tane daha yapacağız. Aynı şekilde.
Şöyle. Aa bu büyük oldu.
Bak dedim ya.
Bu çok büyük. Buna fanus getireyim. Aa bu evet.
Bak tam oldu.
Tam olacak.
Zaten koymuşuz.
İstersen ben de yapayım. Bak.
Evet bakalım. Wow. Çok parlak duruyor ha.
Evet. Kış bahçesine koyacağım. Öbür vazoyu götürdük çünkü çok büyük geldi.
Kış bahçesine koyma, yaz bahçesine koy.
Ay çok komiksin sen.
Kış bahçesinde solar.
Kuzey ile daha yeni ne yaptık biliyor musun Ali? Bir çıkmaza girdik sonra düzelttik ama. Birinci paketimiz bitmiş oluyor.
Beni çağırsaydınız ben çıkmazların adamıyım. Benim soyadım Ali Çıkmaz.
Ali, okuse, pokuse, abra, kadabre.
Gördünüz mü arkadaşlar? Yok oldu.
<laughs>
Bak ikinciyi hızlı yaptım. Neden?
Çünkü
Kaplumbağa deden.
Tecrübe.
şimdi ikinci pakette aynı bundan. Yani dört tane diyor çiçek yapacaksın.
Vallahi mı?
Salim şu an arkadaşlar kamera arkasında oturuyor.
Hı.
Yine bir şeylerin peşinde.
Yok. Spor yapar.
Babamın verdiği kulaklığı acaba nerede kaybedebilirim diye düşünüyorum.
O, o kulaklıkla ben
Sen.
kullanıyordum.
Tamam.
Evet, çok güzel Türkçe.
Müthiş bir Türkçe, Türkçem var. Sırf Türkçesi iyi diye evlendim.
Onları öyle taksan da olur. İlla şey yapmana gerek yok.
Evet, dakikama bakıyorum.
Aa, şu?
Arkadaşlar otuz dakikada bir paketi yapabildiler. Ama bence, bence şöyle bir şey var. Bunu daha hızlı yapacaklar. Neden? Kaplumbağa deden <laughs> şaka yapıyorum.
Alıştı. Elimiz alıştı.
Aa çok güzel oldu.
Çünkü neden?
Evet.
Şey için eli alıştı.
Kuzey'in size bana bugün Anneler Günü'nde yaptığı şeyi göstereceğim İngilizce olarak.
İngilizce değil, Almanca.
Almanca olarak ne yazmış bana hemen getiriyorum.
Anne senin hani Ayşe ikinci dilin Almancaydı.
Ne diyor Kuzey burada?
Hemen göstereyim. Offen aç.
Aç diyor. Açtım.
Vallahi.
Şimdi
Offen yine aç.
yine aç diyor. Burada da aç aç diyor. Açtım ve burada
Ne yazdın okuyayım mı?
oku.
Alles Gute zum Muttertag. Anneler günün kutlu olsun. Ich liebe dich sehr. Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Üçüncü gülümüz de hazır. Ay çok güzel ya.
Bak bak üçüncü gülümüz de hazır.
Süpersin.
Böyle duruyordu değil mi?
Ben dedim ya daha hızlı gidecek diye.
Aa!
Nere? Aa! Kalp çıktı.
Ortaya koyacaksın onu.
Nasıl ortaya?
Evet, bekle dur bak göstereceğim.
Hani? Nerede ortaya? Yok ki.
Hayır, ortaya koyacaksın. Daha yeni bir yerde görmüştüm ya.
Fanusun içine koyuyorum kalp. Pembe.
Ne?
Çok güzel. Dördüncü gülümüz de hazır.
Dört mü bu?
Evet.
Oha. Bak. Woohoo! Ve bir ve ikinci kutular bitti.
Şimdi kaçtayız? Üç.
Dört. Dört anne.
Döküyoruz. Üçüncü paketimizi de açtık.
Şunları bir açalım. Anne yine görev sana düştü, sen yap.
Ne yapacağım?
Gül.
Gül mü?
Sap.
Ha, kaç tane? Bu arada da Kuzey benden çorçul istedi.
Eskisi gibi.
Limon, soda ve nane. Benimkine nane attım. Kuzey nane sevmediği için.
Bir şey diyeceğim, ben bunun içine şey koyabiliyor muyum şu anda mesela?
Kaç gül vardı?
Dört, on iki.
Kaçtı? on iki gül. Daha dördüncüdeyiz.
Sekiz, sekiz.
iki saat oldu kayıt.
Ama en çok Kuzey bunda zorlandı. Bayağı bir zorlandı. Çok zordu.
Evet, feci vardı ama şimdi yapıyorum.
Ama en güzeli de benim istediğim gül buydu.
Yok, bu değil seninki.
Evet buydu Kuzey. Benim istediğim bu.
Anneler gününe özel güller diyorsunuz ha?
Evet. Aa Ali.
Yaptık ya bir şeyler yani.
Süper.
Aa çok güzel oldu. Gitgide iyice değişiyor. Çok güzel oluyor. Sodamdan içeyim.
Ben bunun içine ayran koyabilir miyim?
Hı.
Ayran.
Koyarsın da şimdi yoğurdumuz yok. <laughs> İki tane bu gülden. Şimdi bence iki tane daha o gülden yapacağız. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Hadi biraz hızlanın be.
Ali'cim çocuğum emek veriyor. Bir sus bakayım sen. Ben bu çiçeği bir kere A V M'de gezerken Ali abinize dedim ki bana dedim bu çiçeği alsana.
Ben gördüm.
Hatta bir tane vardı değil mi?
Bir tane vardı.
Bir tane vardı. Yok dedi. Almam dedi. <laughs> Almam demedi arkadaşlar. Ne dedi biliyor musunuz? Şu anda bir dur dedi. Demek ki planı Ali Bey'in buymuş.
Ben almadım ki, Kuzey aldı.
Tamam işte planım buymuş. O zaman almadın ya. Bir anneye verebilecek bence en güzel hediyelerden bir tanesi. Evet. Orası olduktan sonra diğerleri.
Diğerlere easy peasy. Bir kere de sabunu ben takayım.
Tamam. Şimdi şuraya yapraklarını da takar.
Daha bitmedi. Yaprak da var.
Evet. Altıncı çiçeğimiz de oldu.
Bir saniye bak şöyle bu.
Evet. Bu bence nasıl biliyor musun?
Hoppa.
Buraya çiçekler gelecek.
Olabilir.
Aa bak bu Kuzey bak. Bu uzunlu, bu da böyle. Bir tane daha ekleyelim. Bak böyle. Evet.
Hop gidi oldu o.
Altı tane çiçeğimiz oldu.
Şimdi diğer paketi yapacağız.
Evet, aynısından iki tane daha yapacağız.
Yani yapacağız dedim, açacağız. Dördüncü.
Şimdi dördüncü paket.
Yatarken en sevdiğim şey ne arkadaşlar söyleyeyim mi? Yatağa geçiyorum böyle yorgun bir şekilde.
Yorgun.
Yok yatıyorum. Sonra sabah bir kalkıyorum. Saate bakıyorum, saat altı kırk. Sonra diyorum ki okulda dokuzda başlıyor, sonra bir daha yatıyorum. O çok güzel oluyor ya. Ben biraz şey yapabilir miyim? Dinlenebilir miyim?
Hadi dinlen bakalım. Bu çiçeğimiz de oldu. Bence ne yap biliyor musun? O çiçeği de bitir, öyle dinlen.
Öyle yapacağım zaten.
Son iki paket.
Arkadaşlar ve son gülümüz de tamamlandı.
Hayır, Songül değil bu.
Hayır, bu paketteki son gül.
Bu pakette.
Kaç paket kaldı?
İki.
İki paketimiz kaldı. iki, dört, altı, sekiz gülümüz oldu. Şimdi dört gülü de yapacağız ve bitecek.
Diğer gülü getir bir bakayım anne. O kolay mı zor mu?
Bu kolay.
Hepsi ayrı ayrı mı güllerin?
Evet.
Arkadaşlar çok güzel.
Kapalı.
Oo.
Ay, ay.
Ne kırılıyordu?
Uhu, hadi bakalım.
Şu ne?
Bu çıkarmak için annem yapabiliyor bunu.
O Lego mesela takılıyor ya. Çıkaramıyorsun ya, onun yardımıyla çıkarıyorsun.
Şimdi açıyorum. üç, iki, bir. Lan.
Bence çiçeklerimizi şuraya koyalım, en son oraya.
Şimdi anne papatya yapacağım.
Let's go.
Anne şunu bir çıkarsana diğer tarafa.
Beşinci paket, bu da altıncı paket.
Evet, papatya yapıyoruz şimdi.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Papatya falını abi.
Bir kural koydum. Ay ben nane yiyeceğim. Nane şifadır. Hı. Hı.
Bak bir tanesi üst üste gelmiş. O kadar iyi hesaplamışım ki. Bir tanesini üst üste getirmişim. İleri görüşlülük işte.
Aferin.
Al anne. Onu da koy. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunu görenler bir like atsın. <laughs>
Leh etin, leh.
Koy bakayım aralarında nasıl duracak.
Şöyle yapacağız bence. Şöyle.
Şimdi bundan bir tane daha yapacağız.
Hadi hadi bitirin artık.
Bundan dört tane.
Yoruldum ya. Siz yapıyorsunuz, ben yoruluyorum.
Dört tane.
Çünkü ben çekim yapıyorum.
Şu koltuk da dırt dırt ses çıkarıyor.
Evet, kim bitirecek? Hadi bakalım. Kuzey mi, Meral mi? Son parçayı. Hadi bakalım, sen ne yapıyorsun ya?
Anne benimkini niye alıyorsun?
Yumurta kırıyor bu da, geçmiş burada.
Acıktım ya.
Hadi Kuzey mi? Meral. Kuzey parçayı düşürdü. Koy bakalım onu da.
Bu da böyle.
Bitti mi?
Şöyle şu şekilde üç tane çiçek şu şekilde değişik.
Son.
Şöyle bir de şöyle beyaz çiçeği var. Şimdi ne yapacağız? Son pakete geldik.
Bir tane bundan, bir tane bundan ben yapacağım. Bir tane bundan, bir tane bundan Kuzey yapacak.
Hadi artık sona yaklaştık mı?
Bak benimki de bitiyor. Getir.
Aa, çıktı.
Ben yoruldum.
Son
Hazır mısın?
Bitiyor.
paket.
Şimdi bir gül sen, bir gül ben, bir çiçek sen, bir çiçek ben.
Allah Allah.
Dök bakalım şuraya.
Okey. Şimdi hemen başlıyorum ben.
Çiçeğimiz bitti.
Arkadaşlar ben de yaptım. Annem lastik getir getiriyordu. Ben de o sırada hemen bitirdim.
Bak Kuzey şimdi ne yapacağım? Ver.
Söyleyeyim. Al anne.
Ver aşkım. Kuzey.
Hı.
Bak.
Güzel olmuş. Anne.
Şimdi sen ne yapıyorsun?
Ben yardırdım.
Ama ben öyle de ben yapmadım ki ama sen beni bekleyecektin.
Anne bir saniye, ben gidip yapsam hemen. Ben hemen yaparım bak.
Yapar mısın onu da?
Ben seni beklerim. Evet.
Yok ben yapmayacağım, onu da <laughs> sen yap. Üşendim ben şimdi.
Tamam ben yaparım. Arkadaşlar şu anda annem son gülü bitiriyor. Son gül.
Son gül.
İsim gibi son gül.
Son gül, evet.
Çok güzel oldu ya.
Evet.
Evet, çok güzel oldu. Aşkım ne yapacağım biliyor musun? Şu alta da çiçeklerimiz var ya, ondan koyacağım.
Tamam onu da gösteririz sonunda.
Hı hı.
Tamam, buraya da geçelim.
Yeter mi bu? Yok. Bir tık daha.
Kuzey bitirememişsin sen.
Baba ben daha yeni başladım.
Hayır, Kuzey yaptı, burayı yaptı, bana verdi. Yaprakları ben taktım.
Hmm. Hadi bakalım Kuzey.
Oraya kadar ben yaptım. Oh tamam. Ve arkadaşlar şunu taktığımda artık bitiyor. Finito oluyor.
Ver anneciğim onu da.
Şimdi ben takıyorum.
Şöyle ben.
Arkadaşlar hazır mısınız? üç, iki, bir.
Getir bana.
Ve artık annelerim,
Göster bakalım.
Aa!
annelerimizin yeniden tüm anneler günü kutlu olsun. Konuşmayı unuttum.
Çok yoruldu ama.
Çok yoruldum arkadaşlar.
Şimdi aşkım şöyle yapacağız.
Şunları bir bence köşeye çekelim. Sen şunları bir ortaya koy.
Şöyle yapın bak, resimdeki gibi buket yapın.
Evet öyle yapacağım. Buket yapacağım. Aa evet bak onlar diyor ki şu ortaya şunları büyükleri koy diyor. Şu büyükler ortaya Kuzey.
Tamam.
Şöyle. Evet bu ortaya böyle.
Tamam.
So, onların yanına diyor şunları koyuyorsun. Araya da çiçekleri.
Telefon mu açtı söyledi bu? <laughs> Diyor. Diyor. Kutu söylüyor bunu.
Kutu söylüyor. Diyor ki öyle yapın diyor.
Ya normal koyun işte, ne olacak ya?
Hayır.
Ben bunlara bayıldım arkadaşlar ya. Çünkü en kolayı bunlar.
Ben de şunları beğendim.
Bayılın bakayım.
Hadi artık son görseli gösterin.
Tamam.
Hadi.
Al anne. Bir de şunu da ver.
Ali'cim bir dakika. Dur aşkım bir saniye.
Ben olsaydım var ya, bunların hepsi bir
E yapsaydın.
Tamam anne.
saatte bitmişti.
Tam iki buçuk saat sürdü.
Tam iki buçuk saatte. Sizler de aileniz, annenize filan böyle sürprizler yapabilirsiniz bence.
Şurayı da şunu da araya.
Bir anne bunu gördü mü?
Kuzey çocuk hediye aldı. Çocuk yoruldu, <laughs> eziyet oldu çocuğun son hali.
Yo, emek var burada bence.
Ço- kuz- annesine hediye alan.
Aa, Kuzey.
Çiçeğimiz düştü.
Ya hadi koysanıza.
Bir dakika koyuyoruz. Öyle konulmuyor bunlar. Buket yapacağız biz.
Meral'cim hadi ya, sanki çok önemli bir şey.
Hadi Allah aşkına bak, ben yoruldum
Aynen anne ya, öyle direkt
Yan
burada ya.
göster.
yana koy hadi.
Al şunları da.
Oğlum kırmayın etmeyin bak. Bak.
Anne.
Oo Meral.
Allah'ım ya koysana normal, tamam.
Çiçek tam sabitle Kuzey.
Gerçek çiçek değil bunlar, hani sulamayacağım.
Tamam gösterin bakalım.
Evet baba şöyle bak.
Ha düşecek, çok korkuyorum.
Tamam düzeltiriz onu.
Tamam bırak.
Bırak. Oo.
Ben onu şöyle buket haline getireceğim bir saniye.
Kıracağım bak, yapma bak.
Hayır kırma.
Ya Meral ya.
Lastikle.
Bak kıracak anne. <laughs> Baba. Anne diyorum ya.
Kuzey şöyle tut.
Sen tut anne.
Lastiği en alta, en alta.
Lastik üstten mi takılır?
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Getir. Şöyle.
Arkadaşlar net kırılacak, izleyin bak şimdi.
Salim bak böyle yaptın ya, ben iyice.
Ben tutayım, ver sen tut.
Dur dur. Heh, heh. Evet. Şöyle. Bir lastik daha yapacağım. Tam sağlam olsun. Getir annem.
Onu da yukarıya biraz.
Evet.
Delireceğim burada, ben bile delireceğim bak.
Sen niye deliriyorsun?
Delireceğim şu an.
Tamam sen alttan tut şimdi. Dur.
Tamam.
Alttan tutma. Dur anneciğim. Bir bırak.
Çinliler bina dikerdi sizin bu yaptığınız saate kadar.
Bu emek emek.
Onlar ne yaptı ne?
Git o zaman diksinler hadi. Yürü.
Evet. Tamam bırak Meral.
Bırak anne, Allah aşkına bırak, tamam bırak.
Tamam şunu şöyle takıyorum.
Tamam Meral.
Bitti bitti.
Tak hadi.
Çocuğum o kadar emek vermiş.
Kafayı yiyeceğim.
Anne.
Dur.
Anne hadi, benim için burada sıkıldı ya, hadi ya.
Kuzey bu neydi?
Bozdum ver.
Yap onu. Ben de çiçeğimi getiriyorum.
Ne çiçeği ya?
Görürsün şimdi.
Nasıl?
Kuzey'e bir alkış.
Ne şimdi aynı yaptığın şey beş yüz kere yaptığın şeyi nasıl unutabiliyorsun? Bunlar da benim olsun. Şunu alayım kalbe. Birilerine hediye ederim.
Burada da var çiçek.
O farklı bir tanesinin. Bir tane daha düşmüş.
Ranch sos da dökek mi?
Tamam fazla dökme.
Tamam yeter.
Hah, şu arada bak.
Al annem onu da.
Çek, çek anne şuradan.
Al bebeğim. Tak. Ortaya tam.
Tamam.
Hadi annene hediyeni takdim et. Anneler gününü kutla.
Kırıyormuş.
Dur şöyle
Tamam Meral.
Oha, çok güzel oldu.
bir şey yapayım. Evet.
Hepsini dök de.
Babam var ya, kamera açtım deliriyor şu an.
Tamam. Tamamdır.
Şimdi.
Allah aşkına bırakın tamam.
Vazoyu yoracak ya.
Allah.
Tamam.
Evet.
Tamam anne, ben sana şimdi hediyeni takdim ediyorum.
Nerede ediyorsun şey, dışarı mı çıkacaksın? Geri dönüp niye geldi?
Anneler günü kutlu olsun.
Oo. Oo. Gel seni de öpeyim.
Arkadaşlar bu arada tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Gel.
Sizleri çok seviyorum.
Gel bakalım.
Teşekkür ederim. Buradan ben de tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.